Hazır mıyız?
Başlıyoruz. Bunlar kaldı.
Evet.
Şimdi ikinci part. Anne iş geliyor mu çok?
Arkadaşlar ikinci partta kalan
Tamam.
neyin ikinci partı? Ailecek saklambaç ikinci part. Part 2.
Renk. Dört tane çıktı. Pembe.
Evet ama kim saklanacak?
Ben, ben çektim ben saklanacağım.
Evet. Evet. Peki kim kovalayacak?
Ben mi? Ben mi? Ben, ben, ben mi kovalayacağım seni?
Sallıyor
Evet arkadaşlar. Gidiyorum.
Evet ne çıktı?
Pembe.
Say.
Ben mi say ben mi sayıyorum?
Sen sayıyorsun. Eva saklanıyormuş.
Bu oluyor mu mesela?
Say.
Pembe şeyler oluyor.
Benim kolumdaki pembe. O yüzden bir şey almama gerek yok elime.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24.
Gel anne. Gördü beni. Ya bir daha sayacaksın.
Ben kimseyi görmedim ya.
Ya baktın bana alttan. Hayır.
Nerede, nerede baktım sana? Neredesin sen?
Ya gördüm. Burada saklanıyordum. Baktım en baştan.
Görmedim ya.
Tamam en başta.
Ya ben gördüm gözü. Gözü şöyle.
E, eğer, eğer arkadaşlar da onaylıyorsa like atsınlar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13. 14, 15, 16. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Sağım solum sobe saklanmayan ebe.
Hmm.
Döndüm.
Bilge bir Jedi'in dediği gibi. Let the okay.
Gördün.
Bilmiyoruz.
Gördün.
Biz gördük. Ama bütün seyirciler gördü nerede olduğunu. Ama sen görmedin. Hı hı.
Yukarı, yukarı mı çık?
Baba sen niye buradasın? Tabii. Annemin yanından gidecektim ama sen
Nerede?
E Ben buradan görüyorum
niye buradasın?
Nerede?
kamerayla. Aynı anda ikinizi de görüyor kamera.
Nerede? Nerede? Nereye saklandı?
Niye söylüyorum?
Söyleyemeyiz. Videoyu izleyince bulabilirsin ancak belki de.
Tamam. Sıra yine bende.
Hı.
Sonra sıra size ve geldim. Ben bunu alacağım. Siyah.
Evin her yeri siyah. Kim saklanıyor? Ben mi?
Ben. Ben çektim ben saklanıyorum.
Peki.
Ben sayıyorum.
Kim kim sayıyor, kim kovalıyor? O zaman kamera sizde. Sayıyorum.
Dur ama dur düşünüyorum.
Un, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez. Sağım solum sobe. Saklanmayan eve. Hı? Siyah denildi. Arkadaşlar her yerimiz siyah.
Sobe.
Ne? <laughs> Dolabın içinden mi çıktın ya? Nereden çıktın böyle bir şey? Bunun içinden mi çıktın? Nereden çıktın?
Söyleyeyim mi?
Nereden çıktın söyle arkadaşlar. Arkadaşlar görüyor musunuz saklandığı yeri? Atın şunu çöpe.
Atmayacağım, atmayacağım.
Şimdi kim saklanıyor, kim kovalıyor?
Tamam. Abi sıra sende.
A few minutes later. Düzgün çek ha kamerayı. Deminki videoda part 1'de yerleri çekmişsin hep. Neyse.
Çektin mi? Beyaz.
Arkadaşlara da göster.
Turuncu.
Ha turuncu beyaza ne oldu?
Beyazı yapmıştık zaten başta.
Arkadaş
Ben beyazı,
Beyazı.
kamerayı çek.
beyazı ben yapmıştım.
Ha. Dur göstereceğim. Anne sen galiba lila rengine kaldın.
Galiba kaldı lila rengin arkadaşlar.
Sen yapsan lila rengini.
Yo.
Peki bir dakika kim saklanacak?
Babam. Sen. Ya ama.
Ben mi sayıyorum?
Sen sayıyorsun.
Say bakalım Özlem Aydın. Turuncuyu bulabilecek miyim nerede saklanacak? Eyvah. Arkadaşlar bana yardım edin. Yerleri çekiyorsun yerleri.
Ay.
Kamera işini bilmiyorsun.
Arkadaşlar beni çekeceksin. İnsanlara çekiyorsun bu videoyu.
Dur bakıyorum turuncu bir yer ben.
Tamam bana bir yer bul hemen. Sen say.
Turuncu havlu var. Şeyde yukarıda. Ya da burada.
Bak.
Arkadaşlar onun dediği onun onun dediği yere saklanmayacağım ama onu kandıracağım.
Orayı saklanmayalım.
Evet turuncu havlunun oraya saklanacağım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ya hayır ya.
Yerleri çekiyorsun yerleri.
Ay.
Kameraman değilsin hiç. Evet. Turuncu ne var peki ya ben ne yapacağım?
Hiçbir şey yok.
Çatıya mı saklansam acaba turuncu bir şey var mı çatıda? Orada da bir şey yok.
Bakalım mı? Havuç var.
Turuncu bir havlu var dedi o da yok.
ben bir çatıya bakayım dur sen yorulma.
Bak hemen kamerayla bana bir şey göster.
Baba bilgisayarım turuncu.
Ah bilgisayarın arkasına saklanayım hemen.
Sen hemen bir git ben benim aşağı inmem.
Yukarıda. Geldi yukarıya mı çıktı? Yukarıya mı çıktı?
Niye söylüyorum?
Şimdi ben onun sesinden Minik Tombik Bear. Onu bulurum şimdi.
Bak kesin bulamayacağım.
Bulurum.
Ok. Ayağım şuraya çarptı. Anne orada niye olsun? Orası turuncu mu?
Ne bileyim ben. Turuncu havluyu alıp saklanmıştır diye.
Anne turuncu avluyu bulamadık bile.
Bulamadınız mı?
Anne sen turuncu bir şey söyleyeyim mi?
Ya. Çatıya mı çıktı?
Bilmem. Çıkmış mıdır? Anne mumluk turuncu.
Bak turuncu abla burada.
Aa onu hiç fark etmedi herhalde. Asıl dedin de o yüzden. Anne çatı yoktu hani.
Ayçım gördüm seni işte.
Turuncu bilgisayar ne var ya? Allah Allah. Kaçın çabuk yakalayın şunu.
Çatı, çatı yok dedi ama işte gördüm.
Turuncu bilgisayara saklanmam lazımdı. Başka turuncu bulamadım.
Ne oldu? Niye aşağı iniyorsun?
Baba gel sen.
Bak sana yola yardım. Çek, çekil önümden. Önümden çekilin.
Arkadaşlar ben ne yapayım burada atlayayım mı yani?
Bak. Babişko gelsin diye.
O kadar kazandırmaya çalışıyor bana.
Zaten kaybedecek ki. Neyse kaybedeceği için.
Maalesef kaybettim arkadaşlar. Bu merdivenden aşağı uçmanın başka yolu yok. O yüzden herkes sırayla inmek zorunda. Hadi.
Şuradan git.
Hadi hadi.
Nyam. Koş!
Ama haksız. Ama haksızlık var.
Evet arkadaşlar.
Havaya kazan.
Şimdi işin geldik zurnanın zırt dediği yere.
Anne bak.
Lila rengi kaldı arkadaşlar.
Al bakalım.
Lila. Lila.
Maymundak. Evet. Sayacak değilim herhalde.
Ben sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Ben mi?
Anne oraya saklanmak yasak ama lila rengi.
Niye sen saklanmıştın?
Ama ben siyah bulmuştum. Bu siyah değil mi?
Hayır gri.
Ya anne siyah bu.
Hayır.
Antrasit aldın ya sen de artık antrasit siyah mı sayılıyor?
Ya siyah sayılıyor. Hayır. Neresi gri bunun?
Ayrıca lila nerede?
Bir dakika. 30, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Anne oraya niye giriyorsun? Sobe.
Lila değil mi bu?
Anne.
Bu lila değil mi?
Anne o mor.
Niye? Açık mor, açık mor, lila. Mor koyu renk oluyor.
O zaman niye mor diye buraya saklandı?
Saklanın yanına işte.
Anne mor çıkınca sen buraya saklandın. Niye?
Ama mor, lila. Ne fark eder? Saklanabilir.
Ya fark edilir. Hayır morda saklandım. Kaybettim.
Evet arkadaşlar ve böylece ikinci partı da
Anne şuna saklansaydım bu arada kazanırdım.
e zaten saklandı oraya saklanmak yasak dedin.
Ama sabunluğa değmesi gerekiyordu.
Hayır. Ben buna bu lila.
E ne var ya?
Senin yanına saklandım işte.
Yo sen dolaba değiyordun, duvara değiyordun.
Tamam ben kaybettim. Arkadaşlar.
Kaybettim, kaybettim. K k k.
Evet arkadaşlar. Beğendiyseniz like atın.